Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok çılgın efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle <laughs> beraber cezalı crossbar challenge yani cezalı üst direk challenge çekeceğiz. Mesela bir arkadaşımız şu orta sahanın biraz ilerisinden bir şut vuracak. Vuramayan üst direğe vurmaya çalışacak. Vuramayan efsane cezalarımız var.
Burada kırbaçımız var.
Tamam
Bununla popomuza. Burada lastiğimiz var. Bunu böyle sırtımıza dolayacağız. Buradan böyle şak diye vuracağız. Bunu zaten biliyorsunuz kanalımızın medarı iftarı. Acılı şalgam. Bunu da biliyorsunuz. Bu da kanalımızın medarı iftarı. Bu kadar.
Hadi başlayalım.
Evet.
Haydi Yunus.
Evet arkadaşlar şimdi Yunus vuruyor. Yunus vurdu. Vura Vuramadı.
Birinci ceza.
2.
İkinci ceza. Üçüncü ceza. Dördüncü ceza. Beşinci ceza.
Oo, altı ceza birden mi? He.
Altıncı ceza.
Altı ceza birden çekecek. Aa bu hepsi birden.
Ben biliyordum ha.
Hepsi birden. Hiçbirini atamadı.
Ben iki cezamı da aldım.
Tamam herkes ikişer ceza verecek arkadaşlar şimdi Yunus'a. Arkadaşlar Yunus'un cezası ilk Aydın veriyor cezayı. Köpüklü bez.
Sadece kafama vur bak. Belime değil.
Çek kardeşim benim.
Oo! Arkanı dön Yunus arkanı.
Ulan değil mi?
Evet ikinci ikinci cezamız yine köpüklü
O yedik ya.
Elini çek.
köpüklü tokat.
Çek kardeşim benim.
Uhuhu.
Üstümü vurdum ha.
Çok sert vurdu o bu arada.
Yeminle var ya birinize bile acırsam adam değil.
Acırsam namerdim lan.
Arkadaşlar bu çok acıttığı için biraz yavaş vuracağım ben.
Yunus'un üçüncü cezası.
Tamam. <laughs> Acıttı mı?
Ay ya. Diyor bak ha.
Yunus küfür et.
Oha!
Şimdi şalgam cezası. İçiyor, içti. Pul biberli şalgam.
Şu üstümü temizle.
evet, vuruşu.
Yunus'un altıncı cezasını hiç etti Hüseyin.
Arkadaşlar Ramazan'da sıra.
Ramazan birinci ceza.
Bir dışarı. İki dışarı.
İkinci ceza. Üçüncü
Üçüncü ceza. Dördüncü ceza.
Dördüncü ceza. Beş.
Beş değil.
Oo, beş yok.
Altıncı ceza.
Beşinci ceza.
Altıncı. Alt. Ramazan'da sıra.
Evet, Ramazan'ın birinci cezası.
Ey
Yunus geliyor. Yunus.
Şükür çok ağrıtmıyor ama iki
Tamam fazla bir şey olmadı. Aa! Dizime geldi Allah'tan dizime geldi.
Yunus ikinci cezayı hiç acımadan vurdu.
Yine başlar şimdi yine Ramazan'la vuruyorlar.
Biraz daha yavaş vur. Bak yumuşatıyorum köpük.
Elini çek arkaya doğru Ramazan.
Yavaş vur ha.
Elini kolunu çek bana yap.
Yavaş, yavaş vur.
Elini çek ya.
Kulağıma kaçar. Yok yok.
Yavaş.
Yavaş vurdum. Evet sıra kırbacımızda.
Şimdi gırbat cezasında arkadaşlar. Arkadaşlar sıra Hüseyin'de.
Yok ya.
Sıra Hüseyin'de arkadaşlar.
Vuramaz ki.
Oy.
Eğilme ya.
Ya ne elime?
Üç.
Evet haydi Yusuf. Kaçırdı bir.
Birinci ceza. Lan hadi lan.
Vura, vuramadın hadi devam.
İkinci ceza.
Haydi Yusuf. Bu vurdu vurdu vurdu.
İki vurdu.
Dört. Dördüncü vuramadı. Lan üst direk üst. Son iki şut.
Dördüncü ceza.
Vuramadı. Altıncı Haydi Hüseyin.
Beşinci ceza.
Evet.
Yavaş lan.
Hüseyin'in birinci cezası.
Oğlum ya.
Hüso kaç tane vurmuştun sen?
Galiba ben burada neresine vurayım bunun?
Şu an.
Eline katıyor. Şöyle arkasına doğru şöyle kat. Şöyle bana bak bana. Ha öyle kat. Elini de arkaya doğru çek. Elini de arkaya doğru çek. Ha.
Birinci ceza Hüseyin.
Yavaş.
Oo.
Vuramadı ki.
Bir başla.
Evet Hüseyin'in ikinci cezası buyur kardeşim. Yarasın. Ne yiyorsun paşam?
Iy. Şalgamlı, pul biberli.
Bir yudum daha iç, ben iki yudum içtim.
İç.
Diktim iki yudum aldım. Oh yarasın.
Acı değil ki.
Gözü kızardı acı değil ki.
Tamam.
Gözüm kızarabilir acı değil.
Say.
Hüseyin'in üçüncü cezası.
Bir.
Yeah, of! Allah'ım! Bu ne? Lan!
Tamam şimdi zımbada.
Hadi.
Yunus ve beşinci ceza hiç ediyor cezayı.
Bir.
Arkadaşlar Aydın'da sıra. Aydın geliyor. Aydın. Aydın dışarı.
Birinci ceza, birinci ceza.
Birinci ceza. İkinci ceza.
İkinci ceza. Üçüncü vuramadı ceza.
Üçüncü ceza. Beşinci, aa, dördüncü ceza.
<laughs> Dört.
Dört.
Beş hepsi ceza mı?
Beş.
Vuramadı.
Beş. Fırında.
Vuramadı. Evet Aydın.
Ama yedi lan.
Arkadaşlar köpüklü cezalarımız hazırlanıyor şimdi Aydın'a.
Aydın.
Yunus vuracak şimdi. Haydi vur Yunus.
Ulan.
Elinde çok köpük yok ki.
He lan ağrıtır ama biraz değil mi? Kardeşini başlattın mı? Geliyor.
Uf, çok iyi vurdu bu arada.
Ya!
Bir.
Arkadaşlar biz bu kadar ceza çekiyoruz. Bir like atın abone olun ya.
Lan görmedim.
Ağzına girdi Aydın'ın.
Aydın'ın ağzına girdi yanlışlıkla.
Ya burnuma girdi, ağzıma girdi, her yerime girdi.
Hadi bir başla.
Aydın.
Oo!
Oho! Abo. Aydın. E, Aydın papağana dönmüş.
Göster dur. Bir.
Aydın al.
Aydın içiyor.
İç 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 iç. Bir yudum daha ben iki yudum içtim.
Ben çok içtim ha.
Bir de zımba var benim. Şimdi zımbada.
Ne hissediyorsun Aydın?
Hiçbir bok olmadı.
Gel zımbaya gel.
Zaten acıların adamı.
Geç zımba.
Ve evet arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik.
Bir.
Bu tarz videoların devamı için abone olup like at
Abone olup like atmayı unutmayın.
söyledi arkadaşımız. Bize destek çıkın. Böyle çılgın videolar çekmemiz için. Kapat!